Peki. Öncelikle teşekkür ediyorum. Bugün burada bizleri karşıladığınız için. Ben malum olduğu üzere geçen hafta 14.000 üyenin teveccühüyle 60.000 şirketi temsil eden dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi ki Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşudur, MÜSİAD'ın Genel Başkanı seçildim. Bu vesileyle tabii daha çiçeği burnunda bir başkan olarak ilk bir hafta bugün de tatil vesilesiyle 19 Mayıs'ta kendi memleketimde Akçakoca'da ailemle geçireyim istedim. Bu vesileyle de evim olarak gördüğüm, yetiştiğim, büyüdüğüm Akçakoca'nın en güzide kurumu olan Akçakoca Belediyesi'nin ziyaretinin daha uygun olacağını düşündüğüm için öncelikle buraya geldim. Sayın Başkanıma da teşekkür ediyorum. Güzel ve sıcak samimi ev sahipliğinden ötürü. Benim için tabii Akçakoca bambaşka bir anlamı var. Yani her ne olursa olsun sokaklarında yetiştiğim, büyüdüğüm, mutlu bir çocukluk geçirdiğim, çocukluğun ilkbahar kokusunu burada teneffüs ettiğim, köy ekmeğinin buharını, kokusunu hiç unutmadığım, benim sürekli gönlümde yaşattığım bir yer Akçakoca ve olabildiğince gerek kendim, gerekse de ailemle, çocuklarımla mümkün olabildiğince Akçakoca'da vakit geçirmeye çalışıyorum. Bu vesileyle bu ziyareti buraya yapmam hasebiyle de genel kurulumuzda bizleri yalnız bırakmayan, İstanbul'a kadar yorulan, gelen, teşrif eden tüm Akçakocalı hemşehrilerime, gelemeyen, tebriklerini gönderen kıymetli arkadaşlarımıza, dua eden kim varsa hepsine çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında tabii MÜSİAD olarak biz 35 yılını dolduran bir kurum MÜSİAD. Çok badireler atlatmış, çok büyük bir kurum. Türkiye'nin gerek iş dünyası, gerek sivil toplum kuruluşu olarak, gerek siyasi hafızasında çok önemli yerler edinmiş bir kurum. Biz bu dönem nasip olursa inşallah bu büyüklüğün daha tek vücut, daha yek vücut ve tek bir vizyona kilitlenmiş bir kitle olarak hareket edebilmesi için çaba sarf edeceğiz. Projelerimizi daha çok bu alanda odaklamayı düşünüyoruz. MÜSİAD'dan çok bahsetmeye gerek yok belki ama bir iki cümleyle onları da ifade etmek isterim. Malum iş dünyasında sanayi, ticaret, ekonomi bu alanlarda çokça çalışmamız var. Bunlar zaten hepinizin malumu. Ama bunların dışında, bunlara ek olarak bu yıl Bu dönem özellikle istihdam ve iş gücünü ön plana çıkartıcı, daha verimli çalışma alanlarının oluşması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah devletimize, politika üreticilere bu konuda soluk olmaya çalışacağız. Çünkü ülkemiz birçok noktada çağ atladı. Neredeyse her ilde, neredeyse değil mutlaka her ilde, hatta birçok ilçede üniversite ve fakülteler var. Lakin tabii dönüşen bir toplumuz. Çok kısa sürede bu noktalara geldik. Bunu daha derli toplu, daha verimli, daha amacına hizmet eder şekilde gerçekleşebilmesi için, istihdamın ve iş gücümün yönlendirilebilmesi için çalışmalar gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz bu yıl aile yılı olarak ilan edildi Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. Çünkü nüfus konusu ciddi bir problem. Nüfus artışındaki azalma, o trend ülkemiz açısından henüz değil belki ama ileride tehdit edici boyutlara ulaşabilir. Bu alanda teşvik edici çalışmalarımız olacak. Bir de eğitim alanında, yani ben zaten kendim şahsi kimliğim olarak eğitim gönüllüsü olarak görüyorum kendimi. Bir nevi zihnimdeki stratejiyi bu büyük kurumda, bu köklü kurumda nasıl o kurumun da gücüyle daha etkin hale getirebiliriz? Bu alanlarda çalışmalar yapacak MÜSİAD. Tabii daha birçok alanda çalışmalar yapacak. Onlara çok girmiyorum teknik taraflarına ve daha iş dünyasını ilgilendiren kısımları bugünün konusu olmadığı için çok girmek istemiyorum. Bugünkü ziyaret vesilesiyle de ben tüm Akçakoca halkına dediğim gibi hürmetlerimi, selamlarımı iletiyorum. Akçakoca için yapılması gereken, benim yapabileceğim, şahsen dokunabileceğim, Akçakoca'nın daha ileriye gidebilmesi için, daha arzu edilen seviyelere gelebilmesi için ne yapılması gerekiyorsa, hangi projelerin geliştirilmesi gerekiyorsa ya da gelişmiş projelere destek verilmesi gerekiyorsa bu noktada da gayret göstereceğiz. Elimizden geleni yansıtmaya çalışacağız diyebilirim. Bunun dışında sizin özellikle sormak istediğiniz bir şey yoksa ya da varsa bilmiyorum. Sayın Başkanım, sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Evet, Akçakoca'mızın evladı, Akçakoca'dan yetişmiş. Bugün şükürler olsun ki MÜSİAD Genel Başkanlığı pozisyonuna kadar ulaşmış Sayın Burhan Özdemir belediyemizde, Akçakoca'mızda ve belediyemizde misafir etmekten gerçekten çok onur duyduk. Böyle bu ziyareti bizi son derece gururlandırdı Sayın Başkanım.
Estağfurullah, ne demek.
Gerçekten gururlandırdı. Kendisinin kendi iş yaşamındaki vizyonu, başarısı ortada.
Bu vizyon ve başarısını hem Türkiye Cumhuriyeti'nin çok çeşitli alanlarında, siyasete yardım noktasındaki desteklerinde ve bizim açımızdan da tabii ki Akçakoca'mızın geleceği açısından, yatırımlar açısından önünü açılmasında çok büyük destekleri olacağını biz biliyoruz. Onun için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Desteklerinden dolayı, bundan sonra da olacağı desteklerinden dolayı biz belediyemizde kendisini ağırlamaktan gurur duyduk. Aynı zamanda da 19 Mayıs bayramımızı da kutluyorum. Bir de bu güzel güne denk geldi.
Denk geldi, evet.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a ilk çıkış gününe de denk geldi. Yani hem Türkiye'mizin için önemli bir gündü. Bugün de inşallah Akçakoca'mızın geleceği açısından da çok önemli bir güne nasip oldu. Bu yüzden de kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok sağ olun.